Sayın seyirciler, Yalan Dünya dizisinin enteresan karakteri Orçun'un dizide sık sık kullandığı bir söz var. Öpüşelim mi? Bu repliğe bizlerden daha fazla aşina olan birileri var ki dizi onları fena gaza getirmiş durumda. Buyurun izleyelim efendim.
Pişt, pişt. Ne var?
Öpüşelim mi?
Lan bana bak şimdi sana buradan bir koyarım, tövbe tövbe ya.
Tamam kardeşim tamam ya, ne kızıyorsun ya? Şşş, baksana bir. Öpüşelim mi?
Ay güpegündüz sapık var imdat!
Tamam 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 bağırma abla, tamam bağırma ya. Şşş, gelsene bir.
Ha, buyur birader.
Öpüşelim mi?
Ha, la bana ha! Allah sana!
Ah! Ah!
Sayın vekilim, bunun hiç iyi bir fikir olmadığını size söylemiştim. Yani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Yani seçim arifesi değil, seçim dönemi değil, vekilim beni niye öptü diye huylanıyor halk. Gelin dönelim lütfen meclise hadi.
Sen anlamazsın Fikret. Öyle hemen vazgeçmek yok. Ben uyanıklık yapıp şimdiden başladım seçim çalışmalarına. Şşt, öpüşelim mi, öpüşelim mi?
Sayın seyirciler, ucuzluğuyla ünlü meclis lokantası artık yalnız değil. Karavanadan değil de özel sipariş yemek yemek isteyen vekiller için mecliste bir de alakart lokanta açıldı. Meclis bahçesine yazın açılacak kebapçı, kışlık restoran ve personel için yeni yemekhanede yolda. Afiyet şeker bal olsun diyor, kameralarımızı genel kurula çeviriyoruz efendim.
Sayın Başkan, konuşmama devam edebilir miyim lütfen?
Ya oğlum stop etsene şu motoru, sayın vekilleri duyamıyorum. Ne kadar da? Sayın Pırasa bir dakika, şu pizzacının parasını ödeyeyim size, hemen ilgileneceğim size, bir dakika.
32 lira efendim.
He tamam, al şunu, hadi çek motorunu, yallah yallah. Evet buyurun Sayın Pırasa, devam edebilirsiniz.
Şimdi bakın Sayın Başkan, açık konuşacağım. Mecliste alışveriş merkezlerindeki gibi bir yiyecek katı, orada her damak tadına uygun demokratik bir ortam ve ben de kendi adıma bir gözlemeci istiyorum ya. Onların her istediği lokantayı açtırıyorsunuz, bize gelince... Lan!
Ya Sayın Başkan, bu Sayın Lepiska benim köri sosumu aldı vermiyor.
Lan vereceğiz ya, yemedik senin köri sosunu. Hamburger söyledim, ona fışkırtacağım bir sıkımlık lan.
Nohut pilav, nohut pilav. Haydi sıcacık nohut pilav.
Ver bakalım bir tabak, tavuklu olsun ama tavuklu.
Tamam abi.
Ya Ramiz'cim, siyaseten rakibimsin ama senin yaptığın tost gibisi yok vallahi. İki tane karışık alayım. Ha ben de bizim sıralarda çiğ börekçi açayım diyorum ha. İş yapar mı sence?
Yapar Metinciğim, yapmaz mı ya? Bak unutma, gırtlak işinin müşterisi ölmez.
Sayın Başkan bakın not aldım. Size Türk Çin Mutfağı Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Juitsu'dan selam getirdim.
Ya selam yerine ekşili tatlılı tavuk getiremedin mi Sayın Mıntıka ya? <laughs> Ha, sağ ol, sağ ol.
Sayın Başkan, şu anda pizza yemeye daldınız ama bakın şu anda genel kurulda yeter sayısı yok. Lütfen arkadaşlar sağda solda kayıntıda yav.
Yapma ya, o zaman ben şu dilimi de bir yutayım, ondan sonra oturumu bir kapatalım ha Sayın Hamurcu. Arkadaşlar, arkadaşlar, B blok 3. kattan Mersin tantunicisi açılmış. Haydi arkadaşlar, haydi. Hop. <laughs> Ya oturum kendi kendine kapandı, iyi oldu. Ha, ben de bütçe komisyonunun arka koridorunda açılan o yeni kanatçıya gideyim bari. Pizza kesmedi biliyor musun? <laughs> Hop.
Sayın seyirciler, aracılar, komisyoncular ülkemizde fiyatların düşmemesinin önemli bir nedeni. Tarlada 50 kuruş, manavda 2,5 lira şikayetleri ülkemizde hiç bitmiyor. Çünkü Antalya'dan yola çıkan sebze meyve İstanbul'a gelirken yolda pahalanıyor. İzliyoruz efendim.
Ay aramadı hala.
Evet ya, aramadı ama araması lazımdı.
Ay, ne oldu acaba?
Ah, arıyor, arıyor, arıyor. Alo Orhan.
Erol abi, domates kamyonu Antalya halinden şu an yola çıktı.
Eyvallah Orhancığım. Sağ ol, kapatıyorum hemen. Fırla hanım fırla. Konu komşuya haber ver. Fırla fırla.
Allah tamam.
İyi ki Antalya'da tanıdığımız var hanım.
Ay çok iyi çocuk bu Orhan, çok iyi çocuk.
Arkadaşlar hadi hadi daha hızlı, tempo tempo tempo.
Ya Erol Bey bir mola versek ya, bir ayran içsek şurada Susurluk'ta bir ayran içsek.
Burdur'da, Burdur'da Selami Beyciğim, Burdur'da içeceğiz. Domates kamyonunu Burdur'u geçmeden karşılamak lazım.
Tamam da dalağı patladı ya.
Kamyon bize gelmeyecek. Biz kamyona gideceğiz arkadaşlar. Burdur'da yakalarsak kamyonu 75 kuruştan alırız domatesi. Balıkesir'e gelirse 1 liradan alırız. Körfez'de ise 1.25 liraya. Tuzla 1,5. Hadi hadi tempo tempo.
Tempo tempo domates, biz geliyoruz.
Tempo. Hadi koşun koşun.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.